Uzun yolda aracı boşalttığınızda şanzıman yağlamayı keser, fren tutmaz. Kesinlikle böyle şehir efsanelerine inanmayın arkadaşlar. Özellikle uzun yolda aracınızın şanzımanını soğutmak istiyorsanız rampa aşağı inerken boşaltın. Boşta gidiyorum şu anda. Tekrardan vitese taktım. Bu şekilde aracın şanzımanına herhangi bir zarar vermez. Aksine araçlarınızın şanzıman yağı bakımını düzenli yaptırmadığınızda içindeki şanzıman yağı katılaştığından dolayı sadece yağlama özelliği değil, soğutma özelliğini de gerçekleştiremiyor. Bundan dolayı araçların şanzımanı fazla ısıya maruz kaldığından dolayı şanzımanlar kısa zamanda bozulmasına neden oluyor. Aracınızı geri vitese yanlışlıkla taksanız bile herhangi bir şanzımana zarar vermez. Araç şu anda bakın geri viteste gidiyor, görüyorsunuz. Aracı yetmiş binde aldım. Araç şu anda iki yüz bini devirdi maşallah. Sizlerin de şanzıman konusunda yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar kısmında buluşalım. Takipte kalın. Görüşmek üzere.